Adobe Acrobat'ın bilgisayarınıza yüklenmesiyle birlikte Office dokümanları içerisinden dokümanlarınızı kolaylıkla PDF'e dönüştürebilirsiniz. Dokümanlarınızı PDF'e dönüştürmek için Dosya menüsünden Yazdır seçeneğini kullanıp PDF yazıcısını kullanabilir ya da araç çubuğunda bulunan Acrobat PDF Maker'ı kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak yazıcıyı kullanarak bu dokümanı bir PDF'e dönüştürelim. Dönüştürmek istediğimiz doküman, ders dosyaları içindeki başlangıç klasörü içindeki ürünler.doc ya da ürünler.docx dokümanı. Bu dokümanı yazıcı vasıtasıyla PDF'e dönüştürmek için dosya menüsünden Yazdır seçeneğini seçerek açılan pencereden yazıcı olarak Adobe PDF'i seçiyorum. Adobe PDF diğer yazıcılarınız gibi bu alanda görünecektir. Adobe PDF'i seçtikten sonra özellikler butonuna basarak PDF yazıcısının özelliklerini değiştirebilirsiniz. Bu pencere içerisinde örneğin PDF'inizin standart PDF yerine yüksek kaliteli baskı uygun bir PDF olarak oluşturulmasını, böylelikle PDF içindeki resimlerinizin ve sıkıştırılabilir diğer tüm nesnelerin mümkün olduğu kadar az sıkıştırılarak yüksek kalitede baskıya uygun olarak hazırlanmasını ve PDF'in içine konulmasını sağlayabilirsiniz. Bu pencere içerisinden PDF ile ilgili birçok özelliği, örneğin PDF güvenliği, PDF'inizin nereye çıkacağı ve PDF'inizin dosya boyutu gibi, daha doğrusu sayfa boyutu gibi birçok özelliği düzenleyip uygulama şansına sahibiz. Tamam butonuna basarak bu pencereyi kapatabiliriz. Tamam butonuna bastığınızda dokümanınız Adobe PDF yazıcısına gönderilecektir. Tamam butonuna basıyorum. PDF yazıcısı bu dokümanı nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. Masa üstünde ders dosyaları klasörü içinde, örnek dosyalar içinde, 4. ders içerisindeki bitiş klasörü içine bu dokümanı kaydedebiliriz. Kaydet butonuna bastığınızda PDF yazıcısı dokümanınızı oluşturacak ve dokümanınızın oluşturulduğu ile ilgili bir uyarıyı gösterecek ve PDF dokümanınızı Acrobat içinde açacaktır. Tekrar Word dokümanına geri dönüyorum. Office dokümanları içerisinden PDF oluşturmanın bir başka yolu ise PDF Maker'dı. PDF Maker, Acrobat Printer'a göre farklı özellikler içeren ayrı bir uygulamadır. Kullanma imkanınız olduğu sürece PDF Maker'ı kullanmanız daha fazla özelliğe ve seçeneğe sahip olmanız açısından tercih ve tavsiye edilir.
PDF Maker ile ilgili özelliklere programımız içerisindeki Adobe PDF menüsünden Change Conversion Settings diyerek ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki özelliklerimiz yazıcıdaki özelliklerimizden biraz daha fazla ve detaylı. Bu pencere içerisinde bazı ayarları düzeltebileceğimizi söylemiştik. Örneğin PDF Maker ayarları içerisinde çeşitli ayarları yapabilir ya da uygulama ayarları içerisinde başka ayarları uygulayabilirsiniz. Bu ayarlardan Attach Source File, yani kaynak dosyaya ekle ayarı, PDF oluştururken PDF'in kaynağı olan dokümanı da, bu durumda ürünler.doc, PDF dokümanına ek olarak ekleyecektir. Böylelikle PDF dokümanınızla birlikte orijinal dosyayı da taşıyabilir ve gerektiğinde o dokümana ulaşarak ondan tekrar PDF oluşturarak PDF'inizin güncel halini oluşturabilirsiniz. Security sekmesi altından dokümanla ilgili güvenlik ayarlarını yapabiliriz. Örneğin dokümanın açılması için bir şifre gerektirmeyi ya da dokümanın düzenlenmesi ya da yazılması için ayrı bir şifre gerektirmeyi buradan ayarlayabiliriz. Word uygulaması ile ilgili ayarlara Word sekmesinden, Bookmarks'tan ise PDF içinde oluşturmak istediğiniz yer imlerinin Word içerisindeki hangi stil ya da başka konulara karşılık geldiğini ayarlayabilirsiniz. PDF Maker'ın PDF yazıcısından önemli bir farkı bu tür ek özelliklerin bulunmasıdır. Tamam diyerek bu pencereyi kapatıyorum. Ve PDF Maker'ın Convert to Adobe PDF butonuna basarak dokümanımı PDF doküman olarak kaydediyorum. Yine bitiş klasörü içerisinde bu sefer ürünler dokümanına farklı bir isim vererek PDF dokümanını oluşturuyorum. PDF Maker ile oluşturmuş olduğumuz dokümanın Bookmarks butonuna, yani yer imleri butonuna bastığımızda bu doküman içerisinde orijinal dokümandan alınmış olan yer iminin, yani bookmark'ın göründüğünü bulabilirsiniz. Fakat aynı PDF dokümanını yazıcı üzerinden oluşturmuş olduğumuz zaman bu bookmark alanının oluşturulmadığını görürsünüz. Özellikle Office dokümanlarından PDF oluştururken PDF Maker'ın sağlamış olduğu bu avantajlar bizim PDF Maker'ı seçmemiz için bir sebep teşkil etmektedir. Herhangi bir PDF dokümanını Excel uygulamasından da oluşturabilirsiniz. Bunun için Excel uygulamasını açıyorum. Excel uygulaması içerisinde yine PDF Maker butonunu ve Adobe PDF menüsünü görebilirsiniz. Adobe PDF menüsü altından Change Conversion Settings butonuna bastığınızda bu sefer Word'ün içerisinden daha farklı özellikler olduğunu görebilirsiniz. Örneğin Çalışma sayfasının yani worksheet'in tek bir sayfaya sığmasını sağlayan seçenek ya da sayfa genişliğine sığmanızı sağlayan seçenek Acrobat PDF Maker'ın içinde yer alacaktır. Aynı zamanda PDF oluştururken hangi Excel çalışma sayfalarının PDF'de var olmasını istediğinizi seçmenizi sağlayan Prompt for Selecting Excel Sheet seçeneğini işaretleyerek PDF oluşturma sırasında Excel içerisinden istediğiniz sayfayı seçebilirsiniz. Tamam butonuna basıyorum ve PDF oluşturmak için Convert to PDF butonuna tıklıyorum. Şu anda benim sayfamın içerisinde, Excel'im içerisinde 3 sayfa var fakat bir tanesinin içinde veri olduğu için sadece sayfa 1 gözüküyor. Convert to PDF dediğim anda dokümanı save etmemiz gerektiğini söylüyor. Evet diyerek onay veriyoruz. Ürün listesi dokümanını bitiş klasörünün içine kaydediyoruz. Evet. PDF dokümanı Excel dokümanından kolaylıkla oluşturuldu.